Kulluğun Özü Dua. Yazan Doktor Bahattin Akbaş. Seslendiren Nisan Kumru. Dua nedir? Dua, Allah'ın yüceliği karşısında insanın güçsüzlüğünü ve zayıflığını itiraf etmesidir. Sevgi ve saygıyla O'nun yardımını dilemesi, dünya ve ahirette iyilikler ihsan etmesini istemesidir. Üzerindeki sıkıntı, dert ve belayı gidermesini, günah, hata ve kusurlarını bağışlamasını talep etmesidir. Ona yalvarıp yakarması ve halini O'na arz etmesidir. Dua, insanın her zaman ve her yerde doğrudan Rabbi ile kurabileceği kesintisiz bir iletişim biçimidir. Dua, bir kulluk eylemidir. Üstün, aşkın bir varlığa, yani Allah'a yönelip kulluk bağıyla bağlanmanın, samimiyetle ondan yardım istemenin ifadesidir. İnsanın dünya ve ahirete yönelik ihtiyaçlarını karşılamada duanın çok önemli bir yeri ve değeri vardır. Dua ile hayat daha da anlam kazanır. İnsanın yaratılışında var olan dua etme yönelimi, onun kulluk bilincini her daim canlı tutar. Dua, sınırlı, sonlu ve aciz olan insanın bütün benliğiyle sınırsız, sonsuz ve kudret sahibi olan Yüce Allah'a yönelip ona dileklerini iletmesidir. Dua, kulun Rabbi ile kurduğu bir diyalogtur. Dua eden insan, bütün zayıflığı ve acizliğiyle isteklerini ancak Rabbinin yardımıyla elde edebileceğinin farkındadır. Dua, Yaradan'a iman, ona güven ve teslimiyettir. İnsanı içten ve dıştan kuşatan tehlikelere, gaflete, aldanmaya ve zararlı unsurlara karşı en iyi korunaktır. İnsana verilen hayat, ümitle korku arasında gidip gelen bir süreçtir. İnsanın beklentileri, arzuları, hayalleri, sevinçleri, mutlulukları vardır. Bunun yanı sıra başarısızlıkları, hayal kırıklıkları, kötü tecrübeleri, sıkıntı ve bunalımları da vardır. Bizler, ümit ve korku arasında devam eden hayat serüveninde bir dayanağa ihtiyaç duyarız. Kendimize maddi ve manevi destekler ararız. Korku ve kederden emin olmak, bu dünya ve ötesine dair umutlarımızı gerçekleştirmek için çeşitli yollar deneriz. Her türlü olumsuzluktan emin olmak, emellere erişmek için en etkili yol duadır. Dua, insanın başvurduğu en güçlü kapı ve güven kaynağıdır. Kul, endişe ve evhamlarından kurtulmak için dua ederken, bazen istikrarlı davranamaz, bazen karamsarlığa bürünür. Bunun yanında duada devamlılığı ve ısrarı ihmal etmediği zamanlar da yaşar. İçtenliğiyle, bütün kalbiyle Rabbine yönelir. Onun dualarına karşılık vereceğine inanır ve bu sayede huzur bulur.